Şunu sizlere göstermiştim. Bu benim bulaşık makinem için değil, kenarda, lavabonun kenarında duran, böyle duruladığım ufak tefek bıçaklarım için kullandığım bir şey. Yani bu bulaşık makinesine girmiyor arkadaşlar. Orada bir yanlış anlaşılma olmuş. Onu da düzeltmek istiyorum. Ben sadece şeyi göstermek istedim orada. Hani bu şekilde ne olur mutfaklarınızda bırakmayın. Böyle bir anda dokunur pat eliniz yaralanır ya da çocuğunuz ya da eşiniz, bazen fevri hareketlerde çünkü e, bulunabiliyoruz. E, o anda bir e, dalgınlık oluyor. E, çocuk bir şey istiyor, eşiniz sizden bir şey istiyor. E, kafa gidiyor. Yani e, bu bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yanlış anlayan arkadaşlarımız olmuş. Jale Hanım işte bulaşık makinesine bıçak konmaz, işte keskinliğini kaybeder. Jale Hanım bunu biliyor zaten. Eğer bunu biliyorsa onu da biliyordur arkadaşlar ama yine de teşekkür ederim. Hepinize tabii ki saygı duyuyorum. Hepinizi seviyorum. Sevgi öpücükleri hop yakaladık, kalbimizi aldık ee, arkadaşlar. Ama yine de sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Şimdi ben yemeklere devam ediyorum. Sizleri seviyorum. Bilmediğim hiçbir şeyi de hiçbir zaman da biliyormuş gibi yapıp paylaşmaya çalışmam. Sevgiler, iyi ki varsınız. Her zaman birbirimizden öğrenebileceğimiz bir şeyler vardır. En büyüğümüzden en küçüğümüze kadar. Çocuktan dahi bir şeyler öğrenebiliriz. Bunu sakın unutmayalım. Birbirimizi her zaman sevelim, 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 sevelim.